İşaret geldi. Selçuk geldi. Selçuk vurdu. Barajda kaldı top. Pozisyon devam ediyor ve gol! Galatasaray 1-0 öne geçiyor.
Yunus attı golü.
Yunus Akgün. Galatasaray formasıyla Yunus Akgün 9. maçında golünü atıyor. Ömer. Ömer Bayram yaptı ortasını. Bir kafa, top ağlarda gol!
Çok güzel.
Gol, gol, gol! Yunus Akgün. Keçiören Gücü'nden sonra bu defa da Boluspor filelerini havalandırıyor. Galatasaray formasıyla ikinci golünü atıyor. Genç Yunus'un golü. Galatasaray 19. dakikada Boluspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Ümit. O top ortada kaldı. Şimdi Murat gol pozisyonu. Galatasaray 3. gole gidiyor ve gol! Yunus, Yunus, Yunus.
Burada da Muğdat asist yaptı.
Genç Yunus.
Evet.
Muğdat Yunus AŞ iş başında. Üçüncü gol Yunus Akgün'den. 69. dakika. Galatasaray 3-0 önde. İşaret geldi. Yunus geldi. Yunus vurdu ve gol! Genç Yunus hat-trick yapıyor. Dakika 78. Penaltı vuruşunu ağlarla buluşturdu Yunus Akgün.